Merhaba arkadaşlar, Gülşence Tarifler kanalıma hoş geldiniz. Bugün hep birlikte portakallı irmik helvası yapacağız. Şöyle elli gram tereyağı, bir çay bardağı sıvı yağ. Önce tereyağı eriyene kadar ocakta kalsın tenceremiz. Daha sonra şerbetine geçelim arkadaşlar. İsterseniz malzemelerini de geçebiliriz. Şöyle bir paket küçük fıstık. İsterseniz hiç koymayabilirsiniz. Bir portakalın rendesi. Arkadaşlar üç su bardağı şeker, dört su bardağı da su ilave ediyorum. Kaynatmıyorum. Helvam olana kadar bu eriyecektir. Şöyle. Bir yandan da yağımın erimesini bekliyorum. Şöyle iki elimle bir de yapabilirim. Yarım yağım eridikten sonra fıstığımı ve şunu söylemeyi unuttum. üç bardak da irmiğim var. Hiç portakallı denediniz mi bilmiyorum ama gerçekten muhteşem kokusu oluyor, nefis oluyor. İsterseniz ağda şeklinde de yapabilirsiniz ama çok ağır oluyor. Böyle yapmanızı daha uygun buluyorum. Ben şekerparelerime de özellikle hiçbir zaman ağda yapmam. İsterseniz bir deneyin, gerçekten çok nefis oluyor. Bir yandan fıstığımı da ilave ediyorum. Fıstıklar tam kavrulmadan da hemen irmiğimi de ilave edeceğim. Şöyle. Ve altın sarısı olana kadar kavuracağım arkadaşlar. Kısalım. Portakal rendemizi de şerbetini dökmeden önce ilave edeceğim. Birkaç kere karıştırdıktan sonra tamamdır. Ve bu şekilde kavurmaya devam edelim. Arkadaşlar gördüğünüz gibi irmiğimiz kavruldu. Portakal kabuğumuzu da attık. Bir dakikada öyle kavurdum. Şimdi şerbetle buluşturacağım. Şöyle her zaman için dikkatli olmakta fayda var.
Birden aktarmıyoruz. Karıştırıyoruz. Sıçrayacağı için çok dikkat etmemiz gerekiyor. Şimdi artık hepsini bir dökebiliriz. Biraz altını açarak kaynamaya bırakıyorum. Karıştırıyorum tabii ki. Gördüğünüz gibi fıstıklar olsun, portakal kabukları olsun üstüne çıktı. Kokusu muhteşem. Portakalları. Kaynayana kadar biraz karıştırıyorum. Şimdi gördüğünüz gibi karıştırıyorum. Ve kapağını kapatıyorum. Kaynadıktan sonra kısık ateşe alarak aynı pilav gibi pişmesini bekleyeceğim. Gördüğünüz gibi arkadaşlar irmik helvamız tamam. Önce bir dondurmalı yapmak istiyorum. Şöyle. Ortasına biraz dondurma. Hemen kapatıyorum. Dondurmalı sevmeyenlere de ayrı. Hemen şöyle beklesin. İstediğiniz kalıp şeklinde yapabilirsiniz. Afiyet olsun arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı ve Gülşence tarifleri izlemeyi unutmayın.